Muhakkak ki Allah arşı yarattı ve üzerine yerleşti. Sonra kalemi yarattı ve izniyle yazmasını emretti. Kalemin büyüklüğü göklerle yer arası kadardı. Dedi ki, ne yazayım ey ya Rabbim? Benim yaratan olduğumu ve mahlukatımdan olacakları, damla ve bitkileri, amellerin hayır ve şer olanlarını, rızkı ve eceli yaz. Bunun üzerine kalem kıyamete kadar olacak her şeyi yazdı. Allah onun yanında arşının altında gizli bir kitap olarak tespit etti. Levh-i Mahfuz'dan bahsediyoruz. Beşerden İnsana kanalından herkese merhabalar. Allah kalemi nurdan yaratmıştır. Muhakkak ki Allah Tebarek ve Teala'nın yarattığı ilk şey kalemdir. Kalemi nurdan yaratmıştır. Ona emretti ve kıyamet gününe kadar olacak şeyleri yazdı. Kıyamet gününe kadar olacakları yaz şeklinde buyurdu. Allah Ezze ve Celle'nin ilk yarattığı şey arş olup onu nurdan yaratmıştır. Sonra kürsüyü, sonra beyaz inciden levh-i mahfuzu yaratmıştır. Onun sayfaları kızıl yakuttandır. Kalemi nurdan, yazısı nurdandır. Allah Azze ve Celle her gün üç yüz altmış defa ona bakar. Her bakışında yaratır, diriltir, öldürür, aziz eder, zelil kılar, bazı kavimleri yükseltir, bazılarını alçaltır. İstediğini yapar, dilediğine hükmeder, kalemi nurdan yaratmıştır. Uzunluğu beş yüz sene, genişliği de beş yüz senedir. Mahlukatından önce onu yaratmış ve şöyle buyurmuştur: Yaz. Ne yazayım? Kıyamet kopuncaya kadar yaratacaklarım hakkındaki ilmimi yaz. Bunun üzerine kalem, kıyamet gününe kadar Allah'ın ilminde olacak şeyleri yazdı. Bu yazıdaki ilim Allah için çok kolaydır. O kalemin ucu açılmıştır. Allah yedi sema ile yerden bir o kadarını yaratandır. Her iki sema arasını dünya semayı ile yer arası kadar kılmıştır. Onun kalınlığını da o kadar kılmıştır. Yerin her iki katının arasını da dünya seması ile yer arası kadar kılmıştır. Her katın kalınlığı o kadardır. Arş su üzerindeydi. Suyu arşın altına kadar yükseltti. Su yedi kat yerin altında kalacak şekilde alçaldı. Yaratılış nasıl başladı?
İbnül Cerir ve İbnül Munzir, İbnül Mesud radıyallahu anh'ın ve ashabtan birkaç topluluktan şu şekilde nakledilir. Allah'ın arşı suyun üzerindeydi. Suyun yaratılmasından önce hiçbir şey yaratılmamıştı. Allah yarattıkları yaratmak isteyince sudan buhar meydana getirdi. Bu buhar suyun üzerinden yükseldi ve bu yükselen şeye yükseklik manasına sema adı verildi. Sonra suyu katılaştırdı ve ondan da bir tek yer meydana getirdi. Sonra bu yerleri parçaladı, onları iki günde, pazar ve pazartesi günü yedi yer haline getirdi. Yeri balığın üzerinde yarattı ki balık, Allahu Teala'nın Kalem suresinde Nun ve kaleme andolsun ki söz konusu edilen nun balığıdır. Balık sudadır, su ise kayalığın üzerindedir. Kayalık hiçbir bitki bitirmeyen büyük bir taşın üzerindedir. Taş ise bir meleğin sırtındadır. Melek de bir kayanın üzerindedir ve kaya rüzgardır. İşte Lokman'ın ne gök vardı ne yeryüzü. Balık hareket etti ve kımıldadı. Yeryüzü sarsıldı ve üzerine dağlar çekilerek durduruldu. Bunun için dağlar yeryüzünün üzerine oturtulmuştur diye bahsettiği kaya budur. Allahu Teala'nın yeryüzünde sarsılmayasınız diye sabit dağlar meydana getirmiştir. Nahl suresi on beş ve on altıncı ayetinde bahsettiği dağlar bu dağlardır. Allah dağları yeryüzünde yaratmış ve yeryüzündeki halkın yiyeceği gıda maddelerini ve ağaçları da salı ve çarşamba günü olmak üzere iki günde yaratmıştır. Sonra duman halinde bulunan göğe yöneldi. Bakara suresi yirmi dokuzuncu ayette. Bu duman suyun buharlaşmasından olmuştu ve bir tek gök halindeydi. Sonra onları parçaladı. Perşembe ve cuma günleri iki günde yedi gök haline getirdi. Cuma gününe kadar Cuma denmesinin sebebi Allah'ın o günde göklerle yeri birleştirmiş olmasındandır. Allah bunun üzerine iki gün içinde yedi gök var etti ve her göğün işini kendisine bildirdi. Fussilet suresi on ikinci ayet. Allah her gökte meleklerle beraber oranın yaratıklarını yarattı. Denizleri, dağları ve daha bizim bilmediğimiz şeyleri. Sonra dünya göğünü yıldızlarla süsledi ve onu şeytanlardan korunan bir korunak ve süs yaptı. İlk yaratılan şeyin kalem olduğu ve dünyanın balık üzerinde olduğu İbnül Abbas radıyallahu anh gibi bazı sahabelerden sabit olunmuştur.